Merhaba Kenan Bey.
Merhaba abi. Heh.
Sevgili Bursalı hemşerilerimiz, Bursa'da baza yatak imalatı yapmaktayız. Her türlü özel ölçü bazanızı, yatağınızı yapmaktayız. Şöyle göstereyim. Şu gördüğünüz set on iki bin lira, ortopedik yataklı. Hepsi kendi el işçiliğimiz. Malımız garanti... Açar mısınız Kenan Bey?
Açayım.
Şöyle M D F'si sağlamdır. Başınızı ağrıtmaz. üç yıl garanti. Tamam, kapatalım.
Tamam.
Şöyle bir modelimiz var. Bu da güzel bir model. Petli yataklı. Bu da on iki bin lira fiyatı.
Takım olarak
Açar mısın? Evet. Bazı başlık yeta-, set halinde.
Nakliye de bizden.
Yani Bursa için nakliyesi de bizden. Böyle yan duvarları istediğiniz gibi yapıyoruz. Şöyle baby face kumaşlar, kadife. Böyle gene başlık modellerimizi göstereyim. Yarma model, kapitone model. Böyle kulaklı. İstediğiniz renkte yapabiliyoruz. Yataklarımızı gösterelim. Ekonomik, orta, tek kişilik ortopedik yatak iki bin yedi yüz elli lira. Ondan sonra böyle bir de mikro yaylı yatağımız var. Böyle yatağın bu kısmında bu mikro tabletler var. Kendi evimde de bu var. üç bin iki yüz elli lira mikro yaylı yatak. Ondan sonra süngerlerimizi Yılmaz Sünger üç K malzemeden alıyoruz. Ka- kartları buradan çektiriyoruz. Kredi kartı satışımız var. Ondan sonra böyle modelimiz var. Bu baza başlık dört bin lira. Bu baza başlık da beş bin lira bu model. İstediğiniz renkte yapıyoruz. Kartlarımız var. Özel ölçü, özel, özel ölçü her ölçüde de yapıyoruz. Odanıza göre, boyunuza göre. Kenan Bey burada satış müdürümüz. Ziraat Bankası Heykel Şubesi emeklisi. Kenan Bey, ne söylersiniz?
Ee, firmamız aşağı yukarı Bursa'da senelerdir bu işi yapmakta. İtibarlı firmamıza uğramanızda menfaatiniz icabıdır.
Evet.
Şöyle söyleyeyim. Piyasada aradığınız bütün kaliteli malları firmamızda bulabilirsiniz. Bizim güvencemiz altında ileride doğabilecek herhangi bir şikayetinizde ücretsiz bakım bize ait, nakliye bize ait.
Evet.
Ee, gelip görmenizde e, fayda var.
Evet.
Ben burada hizmetinizdeyim. Gelin buyurun bir çayımızı için.
Kaçtan kaça kadar açığız?
Sabahları e, ondan akşam dokuza kadar her gün, pazar da dahil her gün buradayız.
Pazar günleri birden dokuza kadar.
Pazar günleri birden dokuza kadar hizmetinizdeyiz.
Evet.
Muhakkak ziyaretlerinizi bekliyoruz.
Kenan Bey, Kenan Bey çayınızı kahvenizi eksik etmez.
Bekliyoruz. Sıkıntı değil.
Burada deri modellerimiz var. Burada deri de beğenebilirsiniz. Onu yerimiz nerede? Yerimiz Gökdere metro istasyonu üstündeki lambadan dönüyorsunuz sola. Beyazıt Caddesi'ne giriyorsun. Hemen Onur Market var. Onun tam karşısındayız. Uludağ baza yatak. Araçlarımızla da servis imkanımız var. Kamyonetimiz. Her, hayır, hayırlı uğurlu olsun.